Keşfedilmeyi bekleyen hazine. Tıbb'ın-Nebevî. Kur'an-ı Kerim, her biri batılı ilim adamları tarafından araştırma konusu yapılan tıp, astronomi, jeoloji, botanik gibi çeşitli bilim dallarına temel teşkil edecek bilgiler vermektedir. Özellikle insan sağlığını ilgilendiren tıbbi konular önemli bir yer tutmaktadır. Aynı şekilde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem de sağlıkla ilgili pek çok hadis-i şerifleri var. İşte Tıbb'ın-Nebevî bunlardan oluşuyor. Aslında biz Müslümanlar Hazreti Peygamber'i tabibi kulüp, yani inançsızlıktan ruhları ve dünyaları kararmış insanlara hayat bahşeden, gönül aydınlığı ve ebedi kurtuluş getiren kalplerin tabibi olarak tanırız. Hazreti Peygamber'in tıbba dair hadisleri doktor gözüyle ele alınırsa bir bölümünün genel tıp konularına, fakat pek çoğunun koruyucu hekimliğe, bir kısmının da tedavi edici hekimliğe ait ilaç tariflerinden ibaret olduğu görülür. Bunlar tıbbi tavsiye, öğüt ve reçeteler de olarak özetlenebilir. Bu hadisler, bugünkü tıbbi telakkilerimize uygunluk göstermesinden başka, Arap Yarımadası'ndaki tıbbi uygulamaları düzeltmek ve tıp anlayışına ilmi bir kimlik kazandırmak gibi önemli bir rol oynamıştır. Bunlardan bazıları, İki nimet vardır ki insanların çoğu bunda aldanmışlardır. Sıhhat ve boş vakit. Buhari. Seyahate çıkınız, sıhhat bulursunuz. Taberani. Budala, dini diyaneti iyi olmayan kadınlara çocuklarınızı emzirtmeyiniz. Zira tesir eder. Kenzül İrfan. Çörek otu ölümden başka her derde devadır. Buhari. Şifa üç şeydedir. Bal şerbeti içmek, hacamat vurmak, dağlamak. Dağlama daha sonra men edilmiştir. Buhari. Allah Celle Celaluhu şifanızı sarhoşluk veren şeylerde yaratmamıştır. Buhari. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baş ağrısından şikayet eden bir kimseye kan aldırmasını tavsiye etti. Müslim. Gözü ağrıyan birisine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabır ile tedavi et buyurdu. Müslim. Profesör Doktor Asaf Ataseven, Tıbbı Nebevi, 29 Temmuz Mevlana Takvimi.